Merhabalar, ben medyum astrolog şifacı Ferdi Bozduman. Beden, beyin ve ruh bütünlüğüyle hepinize sevgilerimi iletiyorum. Umarım bayramınız güzel geçmiştir. Her şey yolundadır. Ben de bugün size bir açılım yapayım istedim. Aklımdaki kişi karar zamanı açılımı. Aklımdaki kişi benimle olmaya bir karar verecek mi? Aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi açılımı yapalım istiyorum. Ondan sonra bakalım, bana ulaşıp benden bireysel özel danışmanlıklar almak için Instagram'dan veya Facebook'tan Ferdi Bozduman olarak ulaşıp menajerim Utku'dan randevularınızı oluşturabilirsiniz. Seanslarımız WhatsApp'tan veya FaceTime üzerinden görüntülü oluyor. Tarot, yıldızname veya doğum haritalarınıza bu şekilde baktırabilirsiniz. Biliyorsunuz ki aynı zamanda çok iyi bir astroloğum tabii ki. Ve yolumuzda da iyi bir şekilde ilerlemeye devam ediyoruz. Ben bugün bir signifikatör seçiyorum. Yani belirleyici kart seçmek istiyorum. Ondan sonra şunları bana hediye gelmiş. Çok güzel bir kardeşimden bana bir hediye. Bakalım bugün karar zamanı. Evet. Evet, bir bakalım. Şimdi sıra sıra gideceğim. Öncelikle büyük arkanalardan geçiyorum. Şimdi şurada şunu görüyorum. Diyor ki burada bir gizlilik var. Burada tutkulu, ateşli bir ilişki var. Ateşli bir aşk var. Kuvvetli bir beraberlik var. Ve bu kuvvetli beraberliğin içerisinde o kadar güzel, o kadar düzgün bir bağ var ki ben senden çok etkilendim ve seni ben çok seviyorum ve ben seni gerçekten hayatımda muhafaza etmek istedim. Seni kendimden bile, kendime dahi bile paylaşmaktan sakındım diyor. Ve o kalemi bir atabilir mi birisi buraya bana? At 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 at. At. Evet, bravo. Ondan sonra kendimde dahi bile paylaşmaktan sakındım diyor. Burada kuvvetli bağlar var. Burada tutkulu bir ilişki var ama birileri karanlık enerjiler yapmış. Bu karanlık enerjilerin içinde vudu gibi bir şeyler görüyorum. Bakın, görün. Biliyorsunuz ki sizi esir almış. Normalde bu adam ya da bu kadın, yani ben burada cinsiyete takılmayın diyorum. Bu adam ve bu kadın, bu küçük tanecikler ne böyle? Kadın, size şöyle söyleyeyim. Aklınızdaki kişi kimse Size karşı gerçekten kalbini vermiş, size karşı çok tutkulu ama birileri onu bir şekilde bağlamış ve size gelmesine şimdiye kadar izin vermemiş. Bana burada bunun bilgileri gözüküyor ve bu karanlık olaylar sonucunda ilişkiniz şu an evet bir durağanlıktan geçiyor. Ego savaşları var. Karşı taraf ciddi bir ego uyguluyor. Yapılan etkiler onun başka birine kul köle olmasına sebebiyet vermiş. Bakın, Allah'ın kulu kölesi olunur, kulun değil. Bizler Allah'ın kulu ve kölesi oluruz. Bu tarz şeytani şeylerden uzak durun. Ancak bir ilişkiyi şifalandırabilirsiniz. Bir ilişkide çünkü kişinin kendi iradesi gitmişse büyük kişinin iradesini alır. O iradenin yerine gelmesi için ona yardımcı olabilirsiniz. Kendi iradesiyle karar versin diye. Şifalandığı zaman da bir insan yani o zaman doğru seçimini yapabilir. Sizden yana ya da başkasından yana. O bağlama dediğiniz hiç kimse köpek değil kapısına bağlayasınız. Bir insan iradesi elinden alınmışsa tekrar kulluk bilincine, Allah aşkına kavuşup da kalbiyle kararlar versin diye ona yardımcı olabilirsiniz. Bu dolunay zamanındayız ya şimdi biz bir de biliyorsunuz. Değişim zamanı, dönüşüm zamanı, iletişime geçme zamanı artık yani bir şeylerin hareketi başlayacak aranızda ve bu hareketlenme sonucunda bence siz birbirinize artık kavuşacaksınız. Ve bu kavuşmayla beraber diyecek ki ben başımı, aklımı, kalbimi, her şeyimi sana veriyorum. Beni affet. Ve sürpriz bir şekilde sizinle iletişime geçebilir. Çok az bir yolunuz kalmış sizin ama bir şifalandırma yapılması gerekiyor diyorum. Çünkü artık bununla ilgili karar verildi. Evet. Karar verildi. Öyle de oldu. Bu da buna yapıştı. Bakın altına yapıştı. Bu ilahi bir işarettir. Yani bir değişim başlıyor ve tam aşk kartının üstünde ve bu insan bir takım engellerini aşıp artık size gelmek istiyor. Ben bu yolda bilgiler görüyorum. Evet, şu an zorluklar var. O kadar aksilikler çıkmış ki kendi kendinizi yiyip bitiriyorsunuz. Onsuz duramıyorsunuz. Aklınızdan çıkmıyor. Hayatın içinde akışta değilsiniz. Akıştan kopmuşsunuz açıkçası. Bu yaptığınız saçma sapan ritüelleri bilmem neleri bırakın. Herkes kendini bir şifacı ilan etmiş. İki tane uyduruk sertifikayla Yok E-Devlet onaylı, yok bilmem ne. Şifacı olamazsınız. Şifacı doğuştan olursunuz. Sadece teknikler öğrenirsiniz. O da şifacılık tekniğini bazı ruhların daha kontrolünün altına alabilmesi için. Yani kişi, herkes kendini bir şey ilan etmiş şimdi. Hiçbir halt olmayan insanlar. Bir de bu sosyal medya şeyiyle insanlara iftira atmak, karalamak daha da kolaylaştı. Allah'tan bununla ilgili kanunlar çıktı da artık. Yani gerekeni rahatlıkla yapabiliyoruz. Rahatlıkla harekete geçebiliyoruz. Şimdi evet, ben onsuz duramamışsınız dedim ya. O insan da aslında kalbinin derinliklerinde sizinle o kadar güzel derinlikler yaşamak istiyor ki, o kadar sizinle bütünleşmek istiyor ki artık sizi takip etmeye çalışıyor. Bir yerlerden sizi belki de bulmaya çalışıyor. Bu yönde bana bilgiler geliyor. Bu yönde bana akıştan gelen bilgiler var açıkçası söylemek gerekirse. Ve burada bu insan sizin de önünüzde bazı engellerin olduğunun farkında. Sizin de önünüzde bir takım sorunlar olduğunun farkında ve bir takım problemler yaşadığınızı biliyor ve size yaptığı haksızlıklardan dolayı pişmanlık içerisinde olduğunu ben görüyorum. Aslında siz de bu ilişki olsa da olur olmasa da olur ama bu zamanda artık evet biz sağlam ilerleyebilmeliyiz. Benim istediğim insan bu. Ben bir başkasıyla olamam demeye başlamışsınız. Beni kalbinizle dinlemeniz lazım. Affedersiniz, öyle akılla dinlediğiniz zaman, öyle kendi kendinize mesela bazen bana böyle şeyler yapıyorsunuz ya, ben görüyorum. Özellikle bu son 1-2 açılımda bayağı bir fazla olduğunu söyledi bana Utku Bey. Baktım ben de çünkü ben takip etmiyorum. Ben direkt, ben açıkçası da size şunu söyleyeyim. Bana hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Hayat size böyle yapıyor. Hayat sizi daha da düşürüyor. Ben burada bir emek veriyorum. Bir zaman veriyorum. Yoluma devam ediyorum. Televizyon programlarımın reytingleri çok iyi. Dergiler peşimden koşuyor. Bana olan bir şey yok. Gazeteler peşimden koşuyor. Bizimle Ferdi Bey çalışır mı diye. Bana olan bir şey yok. Çünkü ben bu durumda değilim. Ama sizin neler yaşadığınızı anlıyorum. Ama mutsuz insanlar başkalarını mutlu edemezler. Daha da derine batırırlar yanlarındakini. Ve bu gibi insanların da böyle olmaya mahkumdur. Hani böyle dibe inmeye mahkumdur, diplerde sürünmeye. Kendiyle barışık değil. Emeğe saygıları yok. Herkes kendini bir şey ilan etmiş. Hiçbir şey olmadan. Çok şükür Allah bizi nasipli kılmış, mucizeli kılmış yolumuzda. Dürdane Hanım, Almanya nasıl? Almanya'da işler nasıl gidiyor? Dürdane Hanım.
Canım dostum benim. Meralciğim. Mesela bugün sabah bir seans yaptım ben. Kişi ikinci evliliğini yapmış. Kendi ilk eşinden çocukları var. Beyefendi de ikinci evliliğini yapmış bu bayanla. Beraber çok mutlular. Çok da güzel gidiyor evlilikleri. İlk evliliğinden çok severek ayrılmış büyüden dolayı. Çünkü yapılan büyüler darmadağın etmiş evliliği. Beyefendinin de ilk evliliğinden bir kızı var. Ondan sonra birbirlerini çok seviyorlar ama eltisi, yakınları, akrabaları, kardeşi araya girmiş. Adamın hayatına sürekli birilerini katmaya çalışıyorlar. Adamı ilk karısıyla barıştırmaya çalışmışlar. İlk karısı kadıncağızı aramış. Ya bak ben eşimle ilgili tüm duygularım benim bitti. Bak bana böyle böyle arıyorlar, söylüyorlar. Lütfen bunun önüne geç. Kocanı yalnız bırakma. Bir de böyle art niyetli insanlar var. O kadar mutlu ki karı koca. Yapılan büyülerle adam serseme dönmüş. Kadıncağız da serseme dönmüş. Yani kadın da ben dedi ki Ferdi Bey dedi siz o kadar iradelisiniz ki dedi. Beni kendime getirdiniz ki dedi. Çok da imanlı bir insan maşallah. Ben dedi evet dedi kul köle değil eşimin iradesinin yerine gelmesini istiyorum ki huzurumuz yerinde olsun, yuvamız dağılmasın. İlk evliliğim büyüden bitti, şimdiki de büyüden bitsin istemiyorum dedi mesela. Anlıyor musunuz? Bilinçli olabilmek önemli. İmanlı olabilmek önemli. Evet. Şimdi kartlarımı seviyorum. Evet, devam ediyoruz. Yani insanın iradesinin yerine gelmesi önemli. Hatalarını anlıyor. Size o kadar yalanlar söylemiş, size o kadar haksızlıklar yaptığının ve bu yalanların hepsini, evet ben sana bu konularda yalan söyledim. Senin vebaline girdim, günahına girdim. Sana yanlış davranışlarda bulundum ve senin zamanını çaldım. Ama bana şans ver ki artık bunları telafi edeyim diyecek. Eğer ki bu insan şifalanırsa, iradesi yerine gelirse, bu içinde bulunduğunuz var ya böyle bir cehennem ateşinde yanıyorsunuz ya böyle şu an. Onsuz duramıyorsunuz ya, onsuz buz kesilmişsiniz ya. İşte sizin birbirinizle kavuşmanız var. Son ertelemeler bunlar, son zamanlar. Yani son artık bu zaman geliyor. Artık ektiklerinizin karşılığını alma zamanı. Ve bunun iradesi geliyor. Karar verildi. Berabersiniz.
Şimdi devam ediyorum. Devam ediyorum ve daha güzel bir şekilde inşallah çok güzel geldi bugün, bilmiyorum ben. Ego savaşları bitiyor, kendini bulma dönemi. Yani burada kendi yaralarını da saracağını görüyoruz aslında. Bu yaraları sarmasıyla beraber de birçok noktada güzelliklerin ve mucizelerin olacağına dair bize bilgiler geliyor. Ve bu bilgilerden dolayı da işaretleri doğru okuyabildiğiniz takdirde doğru sonuçlar alacağınızı söyleyebilirim. Onun da kalbi çok kırılmış. O da bazı derin yaralar almış. O da sizinle mutlu olabileceğini anlamış bir durumda. O da boşu boşuna bu ilişkiyi ateşlere attığını ve sizi etrafa, çevresine karşı ve kendi korkularına yenik düştüğü için sizi savunamadığının farkına varmış. Evet, şu an hareket edemiyor. Bir takım negatif etkiler var. Bu negatif etkiler onu durduruyor. Onun doğru bir şekilde savaş vermesine izin vermiyor. Dediğim gibi bana ulaşıp benden bireysel özel danışmanlıklar almak için Instagram'dan veya Facebook'tan Ferdi Bozduman olarak ulaşıp menajerim Utku'dan randevularınızı oluşturup kendi özel alanınıza dair seanslar alabilirsiniz. Tarot, yıldızname ve doğum haritası şeklinde olaylar teşhis ediliyor. Sonra şifalanması mümkünse ona göre gereken yardımı yapacağım. Eğer şifası da mümkün değilse zaten diyorum ki bu olayı bitirin. Bu olaydan size bir hayır yok. Benim kimseyi kendime bağımlı kılma gibi bir durumum hiçbir zaman olmadı. Evet, el kol bağlı. Allah'ım ya Rabbim. Ama diyor ki ben acı çekiyorum, ızdırap çekiyorum, sizsiz duramıyorum ve beni özgürleştirecek olan sensin. Ve benim iradem tamamen yerine geldiğinde bilinç altında diyor. Ben üstümdeki yükleri atıp tamamen sana geleceğim ve senin olacağım. Çünkü artık ben bunun kararını verdim. Bilinçaltımda benim seninle olmam gerekiyor ve ben artık hayallerde yaşamak istemiyorum. Senin de boşluklarda olarak beni düşünmeni istemiyorum. Ben seninle beraber olmak istiyorum. Sana dokunmak istiyorum. Tamamen tüm çıplaklığımla, her şeyimle seninle olmam lazım. Çünkü kavuşmamız lazım bizim. Biz birbirimize aitiz diyor efendim. Yani kavuşmalar var ve bununla ilgili karar verildi. Beraber olmanıza dair beden, beyin ve ruh bütünlüğüyle, sevgiyle kalın.